Debelo. Evet. Çekti. Malis'le. Don't, don't escape artık zone. Evet. Çekti. Torlu torlu büyüyen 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 büyüyen. Monda monda D batan yedi. Tara için tara isim ver Torlu. Senin torlu. Tara tara tarayarak yürü. Sağ dipte bir şeyler var. Evet. Yakaladığında süper loa. D K S L'de desi yok. Şunun desi yok. Vura vura yürü. Hele tane Malis atsana önüne şu. Torine. Önüne uzat kılıç bas. Bir link oraya vur yere. Vur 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 vur. Tor yok. Desimana hazır. Açılacak kılıç Osmanlı koş hazır. Ol uzat uzat. Vur yere. yetmişe doğru devam. Dön arkaya doğru. Başa gitsene. Ayıba, Ayıbana destler hazır. Ayı... Tamam. Tamam. Oğlum çok dağınıksınız ki ben anlayamadım. yetmişe doğru yürüsene bir. seksen kürat geri gel. Geri, geri gel geri gel geri gel. seksen kürat. Açıldın gibi at. Açıldın gibi at. Bilink hazır kılıç bas. At vur. Bastım isim ver. Evet. Jadortek, Jadortek, Jadortek takuyat, takuyat, takuyat. Biri de böyle tepe doğru koş, tepe doğru koş, biri de böyle. Büyüyen mece vur, büyüyen mece vur. Evet, tepe, en tepeye koş, en tepeye koş. Uzat, uzat, uzat. Vur, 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 vur. Tepe doğru devam. En soldan devam, en sol, en sol, en sol, en sol. En sol. Ayıbanla evet. on kalacağım ben. Aldım, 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 aldım. Pot bas, pot bas, pot bas. Taku kür. Tara, tara, tara. Arkanızda biri de böyle. Kasabın buff selik, X kasap. Bir dark de böyle. Gel gel aşağı doğru yürü. Sağda bak desi yok, desi yok. Birliğe yaklaş en sağda yaklaş desi yok. Evet süper. L vur. Hemen Z'den diğerine ekle sonra. Ölmesi lazım onun. Debelo. Koş doğru. Evet evet. D S L D S L silmiyorum. Vur. İleride bir ölüm alisle. Sürekli kendi çarlarınızın ismini versenize kanka. Varyolarla özellikle info verdiğinizde Sero. Hepiniz. Bir de böyle. Bu Hakan hariç kendi isminizi verin. Tamam Z'den devam et beş. Önüne. Önüne devam et. Önüne devam et. Evet. Bir Makosay falan malisle. Vura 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 devam. Çektiğinde de vur. Mece de. Mece de vur. Mece de böyle. Arkasında pres buff'ı silik. Birliğin buff'ı silik. Devam et. O tek var keser. Koş koş. At Feyzo'ya. Tor. Atmadım. Tor Z'den vur. Biri de böyle. Murotek. Murotek.
<laughs> Veteran Parti daha heyecanlı tabii ki. Daha eğlenceli. Bu parti sarmaz da şu partiden de ben keyif alıyorum. Kanka <laughs> öyle bir durum var. Yürü önüne. Nerede lan? Vur vur şuna vur. seksen var mı? Yürü be. Tamam go devam. Sağdan gelenlere yürü be. Tamam sağ ol. Bak gel gel. Şu D S'de doğru yürü. O, git, Hakan gidiyor oraya. Hakan gidiyor. Ayıban hazır. Ayıban varır hazır. Ayıban varır. Bana hazır. Bana ol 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 bana ol bana ol vur yere. Vur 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 vur. Olmaz olmaz lan. Rezledim. Kit yok kalk. Bastım o. Kafan sap. İsim ver. Eko'dan önce is- info ver bir de. Şu bir kafanı birliğe vur. Şuna vur şuna vur şuna vur evet. Kılıç bas. D P'den kafaya uzat. Vur yere. Ali Şimiksikler vur. Kanka ben tor atamıyorum ha. Aldım onu. Burada böyle. Bunun ağzım dolu kanka konuşamıyor bu. Malis'te o da. Bırakıyorum bırakıyor. Devam devam. Asas Malis'i solda. Bahçeye doğru. Aldım o katakuya. Devam devam. O gelecek birle. Vur. C S taktı lan. Destler bizim magi hazır. Bizim magi hazır. Bizim magi. At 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 at. Kür aldım ben onu. Şu asas D B'li. Feyzat. Oy oy. Malislo. Price. Torlu soluna. Miron'un kafaya vur yere. yetmişe doğru. Tak evet. Takun kafaya. Tara tara. yetmişe doğru sür sür. yetmişe sür. Bastım on. Bastım on. Sola koş. Feyzat. Feyzat. on yok. Kılıç basak o döndü gibi. Vur yere. Körüm. Miro kür. Büyüyen büyüyen öldü. Sağda S S'i de full D böyle en sağda S S'li. Evet Muraya koş Muraya koş. Hazır Muraya. Ol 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 ol. Sağ dibe sağ dibe sağ dibe koş vur yere. Bak sağ torun şuraya şura şura. Aldım onu. Nerede öldün? Bana hazır. Tamam iptal. Ta de, de, isim ver isim ver isim ver. Tamam. Desin bana hazır. Tamam onları almış okey. Feyzo'ya hazır. Bir kür atsana. Bir linkin var mı? Yürü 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 Feyzo'ya hazır. Solla at. Tara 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 da. on gelmeyebilir sana. Tek don attı Feyzo'ya.
Süperliyim. E, beni korusan arkadan beni koru. Arkadan beni koru. Kafamı koru. Kafa, gel kafama gel kafama. Sabattım kafama. Atmadım. Birden başla debele. Sokma. Helatan pire sola bir. Koş koş koş. Evet vur. Şu. Evet işine kalan bir koyamadım ya. Diğerine dön. Üniversitesi bir part başkanı. Mono'ya doğru uzat. Mono'ya doğru uzat. Vur yere. Mono'ya doğru varılara. Kes varıları. Varıları kes. Varıları kes. Arkan desi yok. S'li S'li S'li. Şuna yaklaşsana desi yok. Evet bekliyorum. Vur. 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 Hemen yeni bir çevir. Vur. Parti başkanı hazır. Parti başkanı. Aldım o kılıç bas. Kılıç bas. Senden. Vur yere. Tara için. Tara tara. Küratan kaldı sağda. Vur. No. Gap gap. Tamam evet. Vur D B'le. Tepeye doğru tara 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 tara. Evet, Z'den. Hmm. Onu ben vallahi hiç ayıkamadım. T S sesini vereyim kanka ya. Dur. Şş, var mı asaslar arkanda? Yadora hazır. At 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 at. Torlu at torlu torlu torlu.
Sıktım yere amına koyayım.
Vur yakaladın ha.
Buna vur, Mage'i nerede bilmiyorum.
Nasıl at lan öyle? Tam dön.
Tepede balkonda.
Döndüm bırak.
Teyze gidiyor.
Feyzo gülle.
Belki satarsınız ya şimdi de durmaz.
Mage'ini gülle.
Atarız ya.
Seyfo eleman.
Kıra yaptım ben.
Eleman kör.
Sol alt meş bro öyle gidiyor.
Yürü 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 yürü. Evet bir kür at bir kür at bir kür at şu an.
Kür atacağım, atacağım.
At. Uz, uz, yürü lan yürü yürü yürü. Vur. Oğlum nereye gittiniz?
Ben de ben.
Oğlum yürüyor lan.
Ayıbona at des. Kanka bir geri gelsene. Yok yok çık geri çık çık. Lan sen nerede öldün? Ben yürüyemiyorum oraya. Beni korusana. Kafama gel kafama gel Zeyno çabuk. At des hemen buffer'ı çek. Parti başı birliğe vur birliğe birliğe vur. Birliğe vur git birliğe vur. Malis'le. Olmayan T P sesin burada olmayan T P sesin. Parti başkanı yeni biliyordun arkanda arkanda yeni biliyordun ne böyle. O meşlere dikkat etsene be. Birliğe vur.
Link var mı işleri de mele geliyor aşağıdan.
Birliğe vur bir tam geri gel geri gel seksen at seksen at seksen at koridora gel be. seksen at koridora gel. Gel. Çiftleşte dön şimdi dön. Dön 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 yürü. Birle. Evet evet debel yürü. Kılıç bas kılıç bas sağ dibe sağ dibe uzat. İçine vur yere. Hemen pin süperle.
Ben kaçıyorum.
Feyzo tek kür attım. Feyzo hazır. Attar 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 sabit dur sabit dur sabit dur sabit dur. Attara asas parti asas parti vur şuna vur şuna vur şuna.
Kalvin Kalvin.
Sokma. Parti başına pres being alive. Evet Malis'le.
Arkadan mage vurdu aldım onu.
Büyüdü büyüdü.
Tamam güzel.
Şey,
Devam et. Rezdim rezdim pot bas.
Kıra yattım.
Bastım onka yürü direkt. Yürü önde meşleri meşleri yürü solda evet.
Feyzo benim.
Tara tara vur.
Bana
Rez, rez gelmedi mi sana? Evet Hakan.
Geldi de şeyden sonra.
Evet.
Evet at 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 at. Vur yere lan söylesene kendin.
Oğlum tor atsana ama.
Evet Zeden oyna şunu. Bohemian Queen var D B'le. Solda gören var. Tamam yok patladı devam et devam et. Billy Price en sağda birle en sağda birle. Parazit vur.
Şu tor var mı? En sağdan
Evet. Feyzo'ya hazır Feyzo'ya hazır kılıç bas Feyzo'ya koş Feyzo'ya koş Feyzo'ya koş. Bekle biraz es ver. Biraz es ver. Bir tık es ver.
Normalde keseriz.
Feyzo'ya at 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 at. Vur yere. Tara direkt.
Kaseleri bir şeyler.
Sağlı sollu dağılın. Vur.
Lan da aldı amına.
Asas Malis'te.
Birliğe vur.
Sağ sağ da, sağın devam var şu aynen.
Devam et sağ koş.
Sağ kır sağ kır.
Moonshine Moonshine.
Helatan buff'ı silik.
Ajan sağlı git.
En sağda makineler geliyor. Beni gör Şükrü dişlerine gittim hazır.
Feyzo'ya hazır. At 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 at. Vur yere bas. Vur yere bas. Tekle. Tekli bas önce.
Şöyle alacağım.
Tamam tara için tara. Bastım ona. En sağdan tara. En sağdan tara. Kill almanız lazım. En sağdan tara. En sağdan.
Körüz şu anda.
Açılın gibi birden başla. Kes onu.
Tamam.
On bas.
Basarsın alacağım.
Bana hazır. Bana at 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 birden başla. Vur. Aldım mı toplan tara için. Tara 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 tara. Fail fail. Aldım onka. Kılıç bas sen dön. Uzat çitlere koş vur yere çitlere sağla. Vur ölme. Tekle tara.
En sağdan birli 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 vur vur.
Büyü şu büyü filan da kes. Kürümü aldım.
Sana bana çık bana çık bana.
Feyzo'ya at at at. Şu büyü. Neyse gitti herhalde o. Dön geri.
Müsait buff.
Feyzo'ya yap. Feyzo'ya yap. Gel gel.
Önüm arkam.
Arkana Jador kür. Dön zön arkana dön zöne. Sola kür atan. Birliğe koş. Birliğe koş. Hayır birliğe koş. Çok Malis'le.
Kendime.
Bastım on. Dester Feyzo'ya hazır atacak.
Kankacım sağ.
Kanka orada bir yürüsen. Ya istemesenize buff kanka be. Buff iste bir iki kişi falan istesin ya buff.
S C.
Resetleyecek.
Kılıç bas birinin kafaya. Birinin kafaya koş. Vur yere vur yere. seksen attı. Zaten oysana.
Müsait Jador'a bak.
Aldım onu aldım onu aldım onu. Aldım onu. Tamam Feyzo'ya at. Tamam tamam bir durma.
Ozan sen de S C bas ya direkt.
Taşı lan.
Çektim seni çektim. Durma oğlum.
Birliği getiriyor.
Durma kürünü attım Resul.
Sağ mage vurdu.
Dön geri dön zero zero. Blink var mı Meşere? Kür at be.
Evet, evet.
Meşere yürü Meşere yürü. Hazır kılıç bas. At vur.
Aldım.
Beni çekersin.
Okey lan of.
Buradayım.
Şuraya şey aldım, Resul aldım, kür atarsın.
Evet.
Hele mele.
Tara tara isim ver isim ver. Düz yürü düz yürü düz yürü. Kestin yere kestin yere doğru yürüsene. Bak kestin yere doğru yürü arkaya bakma şu an. Arkadan şimdi birliğe dön desi yok aldım onu. Arkadan birliğe vur be. Kafanı kış bas kafanı kış bas. Zöne zöne zöne. Ta Zöne fail alıyorum vur yere. Vur yere. Feyzo yat Feyzo yat. Direkt Feyzo yat.
Evet, evet.
Zöne kafasına. Varsa kür atsana. Şu an kür at.
Birliğe vur birliğe vur birliğe vur.
Saplılar. Şu D B'sine vur bak. Şu birliğe koş vur R'ye. Birliğe vur bak. Git vur. Git vur R at bir ona. R at. Kılıç bas. Kılıç bas. Dön. Dön. Vur yere. Vur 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 lan.
On yok kanka.
Vur. Aldım onu. Aldım onu tara. Tara tara. Kalkın tak Feyzo çık şimdi. Jador tek.
De S C'liyim.
Terse götürüyorum.
Spam Bas, bas, aldım onu.
İşiniz öne, işiniz öne, işiniz öne. Sabattım. İşiniz öne sokma. Salvador Malvador vur. D B en sağda açıkta vur. D B Kılıç bas kafana kılıç bas uzat.
Kür aldım Eko'ya.
Sağlı sağlı vur. Bizim buffer'ın kafaya vur. Teklon attım tara.
Evet,
Toplon attım. Tara işine. Buff'ı silik birinin. Şu pres olursan kaldı kür atıyor Jura. Jura. Vur.
Bana getiriyor herhalde.
Vur Jura'ya. Parti başkanı dön D B'le. Parti başkanı solla.
Sıkıntı yok, aldım kür.
Kılıç bas kılıç bas. Sen dön sen dön sen dön vur yere.
Bendeler var.
Vur.
Aldım bir daha.
Vur. Dester Feyzo hazır. Alt at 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 aldım onu.
Asas var bak. Asas'ı
Arkasındakileri vur. Lüre yap lüre yap. Buffer çek buffer çek. Kürünü attım buffer çek.
Kür at.
Zeon arkasına isim var saplı kafası.
Ayaz Ayaz Ayaz.
Bunu bastım ben Şükrü'ye.
Aldım Şükrü.
Kaçanı bırak kaçanı bırak kaçanı bırak kaçanı bırak kafasını oyna. Feyzo yap. Feyzo yap.
Tekli on.
D B'lim Resul.
Ben kür attım. Yürü. Ben kür attım yürü.
Sana.
Dön arkasına. Tamam dön şimdi. Evet.
River.
İçine gene vur. Birli de böyle.
Ek- Destere.
Kafanı kış bas dön dön. Vur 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 vur. O bastım onu. Kalkan tak direkt kalkan tak geri gel. Bak geri gel. Geri gel varıyor. En soldan gül dön Malis'le.
Maço.
Ölür ya.
Sağda Resto vuruyor. Bir de böyle sağda. Bir de böyle. Feyzo kür attım. Feyzo at desin. Dester bana hazır bana. At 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 evet.
Matu Matu. Matu gebersin.
Ölecek lan.
Vur birliğe.
Fena gitti.
Sağda birliğe, ve sağda birliğe. Bink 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 vur Malis'le. Kes onu.
Resul çekeceğim ben seni.
Arkana kılıç at. Mono'ya Mono'ya uzat. Vur yere. Aldım onu tara.
Çok iyi vurduk lan Şükrü.
Onlar ölecek vurur. Parti başkanı, parti başkanı.
Bir debeli, bir debeli. Buffer, buffer'a yapış be.
Neyse.
Part başına Malis'le.
Ay
Oturdu Malis'le. Koş Malis'le. Attırma şu an des, attırma şu an des. Hayır, şu an des attırma. Sol meşlere koş, bir koydum yere uzat. Vur yere.
Geldi.
Tara tara tara. Al.
Bana getirdi Resul kür at.
Aldım o. Desler Feyzo hazır. At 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 kafasına kal. Kitim kitim. İsim, isim ver.
Bir on basacağım, seksen atacağım bak.
Boru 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 boru.
On bastım.
Öldü.
At seksen, at seksen isim ver. Birli gelirse vur.
M R genç. Öldü.
İçi oyna. Tamam. Desler
Var Hakan Kray mı farklı?
Attım şimdi.
bana koşsana bir. Bana doğru koş. At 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 birli Malis aşağı Malis'te.
En sola bir link var ha Şükrü'ye.
Solda Şükrü.
Tamam birliğe vur. Des yok, des yok.
Kesin.
Normal yürü. Çitler uzat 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 uzat. Vur yere vur yere vur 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 vur.
Ananı sikim vur.
Tepeye yüz, yetmişe sür. yetmişe sür, yetmişe sür. yetmişe sür tarayarak evet.
Arkanda bu kadar geldi. Dester beni, dester beni.
Evet Feyzo aldım onu.
Bastım on.
At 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 at.
Tamam bas kanka bas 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 bas. İki bastım.
Bastım lan.
Sağdan devam edin evet dostlar.
Feyzo'yu kesecek asas.
Blok
Feyzo kür attım, Feyzo'nun kafasına kal. Kür attım Feyzo'ya. Feyzo'ya des at tekrar sabit dur sabit dur. Aldım on kanı sabit dur.
Kör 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 kör.
Sabit dur. Tara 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 isim ver isim ver tara isim ver tara.
Bastım Şükrü.
Kılıç bas kılıç bas. Vur yere vur yere vur yere. Feyzo çıkar buradan be çıkar.
Evet, evet, dester açıldı gibi atın bana.
Feyzo yat.
Çektim on kür at.
Şimdi attım. Bana sıfır.
İyi.
Aldım.
Şimdi arkana dön tamam. Ve önüne yürü. Şu warrior falan vur. D bir bak des yok onu koş birliğe. Tarayarak yürü. Tarayarak yürü. Helal helal evet Malis'le.
Balis press. Diğerini attım ben.
M C Rain, M C Rain.
Evet tamam.
Sağda kürlü ileride evet kür atan. Tamam. Bana doğru koş bahçeye. Bahçeye gördün mü bahçeye bak. Yürü bahçeye. Gel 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 koş. En sağ arkada kaldı birliğe yaklaş. Scrimle scrimle. Vur.
Balis.
Hakan Kray sende.
Debeli debeli. Kürden sonra Malis'le.
Geldi.
Bırakma. Sola kılıç bas. Tara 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 öne vur yere. Kes seden.
Atacağım Kray'a kadar sonra.
Geldi kür.
Kes kes kaçma. Birli süperle. Vur. Kes seden.
Girişe topluyor Şükrü. Mage falan da var kanka. Tam önümüz.
Oğlum altın beş yüz kasmışız lan. Oy oy yürü.
Ha buraya döndüler. Feyzo.
Aynen görmüyorlar. Deser Murado Şükrü işlerindeyim hazır mı?
Evet Muro'ya hazır. At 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 at. Vur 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 vur. Bekleme bekleme vur.
Çok iyi.
Söyledim.
Z'den Himura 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 Himura.
B.
Mono'ya koş Mono'ya koş gördün. Mono'ya koş. Normal koş yok harcama harcama. Uzat. Vur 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 uzat vur.
B F taşı da vuracak. On
Feyzo hazır. At tara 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 tara.
on K ben.
Nova yemeyeceğiz, devam.
Tara. Aldım ikiye. Aldım ikiye.
Meş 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 meşlere dostlar meşlere.
İsim ver isim ver.
Bohemian Bumblebee öldü.
S S'li bir S.
Zaten.
Tamam.
Direkt işte ne koşuyorum Şükrü Bey?
Feyzo hazır. Evet Feyzo hazır.
Açıldı gibi atar tararsınız direkt bahçe doğru.
Sap var kürat.
Alacağım alacağım.
Kürlersin. Tabii.
Geliyor geliyor geldi.
Ayı bana at. Tamam. Ayı bana attım tekle.
Körüz aynen.
Feyzo'yu takip ediyorum.
Feyzo'ya attım.
Şu an kayboldular ya.
Link var ha Şükrü atarız.
Tamam gel gel.
Mageler vardı.
Çift var mı?
Kray dört.
Çift var mı? Tek mi var?
Tek var tek.
Tamam.
Ölenler için eşitleyelim mi Kray?
Sil sil.
Sil sil sil. Atıyorum.
Lan dereyi sildim Feyzo.
İleri atar mısın Feyzo? Ben de sildim amına koyayım.
Okçulara çok iyi bir pozisyon
Kanka onu silme.
Onu silme kanka. Onu silmeyeceğim kanka.
yapmamız lazım ama.
Silmeyecek.
Öndeki okşara gel. seksen var mı?
Yok kanka şu an.
Yürü. Gel oğlum.
Tamam ben aldım arkanıza ilk başta.
Meş, meş de var.
Temiz asas.
Şu işine.
Sağda D B atıyor da.
Sağ dön dön. Sağ arkana bile. Dön dön be. Malis'le.
Rasas var ya.
Tamam vur onu Malis'le. Bak gelecek onlar koridordan. Feyzo hazır ol. Vur birliğe be. Koridor hazır ol. Z'yi al. Varlar. Z'yi al. Varlar. Z'yi al. Yürü. Oraya hazır. Feyzo hazır. At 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 at. Vur at vur at vur. At vur.
Selamünaleyküm.
Çok
İleri doğru saldır.
Şöyle başlayayım helal olsun.
Ananı s**.
<laughs>
Ya bir delay var galiba.
Ulan bak.
Geliyorum küre.
Ayıbağını attım kür Ayıbağına.
Lan beşliğe girdiler, vurun şuna.
Geldi.
Vur Ayıbağını. Aldım onu çıkma.
Bir şey yok geldi.
Çıkma.
Hakan bir daha git kalkanla, evet.
En tepeye koş. Sağ dibe.
Hazır. Ol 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 sollu uzat.
Uzat uzat. Vur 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 vur. Ayıbağın tek. Ayıbağın tek.
Attım da Ice yedi.
Helal sana.
Küresini aldım.
Bir de böyle. İleri bir link var mı Feyzo? Durukları yere.
Aldım yok.
Tamam, Veronica'yı kese kese.
Lan Feyzo beni çek.
Bastım onu, yürü ileri. Yürü.
Sen file
E, Desler Murad hazır.
Desler burada geri kalan hazır. Buraya at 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 tara.
At uzat sağlı vur yere.
Çekti. D S L arkanızda full.
Ha.
Sol meşler var solunuzda.
Gören varsa.
Sol meş mi lan? Şükrü evet.
Koş koş çevir çevir. Torum yok ya. Z'den vur debele.
Ben Feyzo'yu fırladım.
Beller vurun. Attım ajanı tarıyorum.
Beyler.
Beller ek uzatın.
C Z çok dolu beyler.
Mono çok iyi. Mono mono mono.
Gel Monu'ya.
Oo evet evet meşler solumuzda kaldı.
En solumuzda mageler topluyor Şükrü.
Sola topluyor evet.
Evet evet.
Bana hazır ol.
Feyzo'ya koşuyor.
Ayıbana hazır.
Evet.
Ayıbon da Ayıbon.
Torsuz torsuz.
At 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 at. Şu, evet şuna tek at be.
Torsuz.
Takılma takılmadan takılmadan.
Şuna tek at. Elsa'ya vura vura. Solla hazır. Tamam buna da tek at.
Bilingi yoksa öldü. Aynen.
Ali mi bu?
Ali baksana boğuk. Ses.
Sağa dibe dön. <laughs> Gel gel birliğe doğru koş. Des Kılıç bas. Desi yok. Vur şuna.
Aha desi yok.
Lord'a Lord ayıp.
Orman'dan gelenlere bile
Z oyna Z oyna. Tamam Monu'ya hazır. Dışına Z oyna. Gelmiyorlar.
İşlerine gidiyorum ben hatta gelenler.
Feyzo arkasını gördün mü? Arkadan Feyzo hazır. Feyzo at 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 vur yere. Bak arkasına kör at o meleğe.
Korumayı duratmayın.
Aldım aldım aş.
Zaten köyler köyler köyler.
Korumayı duratmayın dostlar.
Tara tara koş tara çıkma çıkma tara aldım onu. Tara isim ver. Aldım onu.
Bak hesaptayım.
En tamam
Gelebilirsin böyle.
Koruma yok.
tamam.
Açacağım. Tamam tamam ben.
Birden başa birden başa debeli birden başa debeli.
Feyzo'yu attım. Tekle.
Tam bunda Nazili birliğe koş. Hazır.
Atmadın kanka şu an bek.
Aldım onu aldım onu koş. Kör attım.
Ölecek şimdi. İyi tuttuk.
Vursana onunla.
Attım kırayı.
Kılıç bas kafana kılıç bas. Vur yere.
Yaku tek attım.
Kafan sap on yok. Solda birden başla. Debeli. Bir on bas on bas.
Ya ben kür aldım.
Bastım ben aldım. Tara içine. Tara tara. Sokma. Birli birli içine bak reis.
Kür kür.
Arkanda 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 bonda.
Bastım. Jodor dikkat.
Vur.
Küçülmüş. Evet.
Vur ona kılıç bas. Kafası kılıç bas.
Yok.
Vur yere vur yere vur yere vur yere vur. Çok kalabalık olduk zaten vur.
Paket.
Bizim girişte mageler var, direkt gidiyorum. Ester bende olsun. Attım direkt tara.
Attır kendini. Kürünü aldım kürünü aldım attır kendini.
Tamam.
Sap.
Ki parti Feyzo.
Parti başkanı öldü.
Dikkat edin de.
En sağdakine vuruyorum öldü. Buna da vuruyorum o da öldü.
Sikaso.
İşte yapayım.
<laughs> Beler kırayı sildim yanlışlıkla.
Silelim mi?
Destan yanıyor ya. Bu nasıl bir soru?
Dur geliyorum.